Değerli takipçilerimiz, kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün bir sure, bir konu programımızda Yüce Kitabımızda yer alan İnsan Suresini değerlendirmeye, bu surede Yüce Rabbimizin vermiş olduğu mesajların bir kısmını paylaşmaya ve hep birlikte öğrenmeye çalışacağız. İnsan Suresinin resmi sırası yetmiş altı, iniş sırası doksan, iniş yeri Medine, ayet sayısı otuz birdir. Surenin temel konuları şu şekilde sıralanmıştır. İnsanın yaratılışı ve öncesi, insanın yolunu seçme iradesi, amellerin karşılığı, iyi insanların sıfatları, cennet nimetleri, Allah'ın iradesi. Adını insanın yaratılmadan önceki hiçliğini ifade eden birinci ayetteki insan kelimesinden alır. Ayrıca dehir, emşac, ebrar ve hel eta adlarıyla da anılmaktadır. Genel olarak insanın yaratılışının ve nimetlere mazhar olmasının hikmetini kavramaya, Allah'ı tanıyıp onun verdiklerine şükretmeye, azabından sakınmaya ve ahiretteki değerli nimetleri elde etmenin şartlarını gerçekleştirmeye bir çağrı niteliğindeki sure, muhtevası bakımından yeniden dirilmenin kesinliğini vurgulayan ve ahiret hallerini özetleyen bir önceki Kıyame suresinin tamamlayıcısı gibidir. bir ila üçüncü ayetlerin yer aldığı surenin giriş mahiyetindeki ilk bölümünün konusu insandır. Burada insanın anılmaya değer bir şey olmadığı, çok uzun bir zaman sürecinin ardından katışık bir sperm damlasından yaratıldığı, yaratılış amacının ise imtihan olduğu bildirilmektedir. İmtihan bilgi ve özgürlüğü gerektirdiği için insan işitme, görme gibi bilgi vasıtalarıyla donatılmıştır. İşitme ve görme sıfatları insana nispet edilirken bununla genellikle insanın duyu vasıtaları yanında akli ve zihni donanımları da kastedilmiştir. Üçüncü ayette gerek zihni ve psikolojik kabiliyetler sayesinde gerekse vahyin aydınlatmasıyla insanın doğru yolu bulma imkanına kavuşturulduğu bildirilerek artık şükredici veya nankör olmasının kendisine kaldığı belirtilmektedir. Bu suretle hem insanın sorumluluğu hem de bunun için gerekli olan irade özgürlüğü açıklığa kavuşturulmuştur.
dört ila yirmi ikinci ayetlerin bulunduğu ikinci bölümde, iradesini kötülük yönünde kullanan inkarcıların ahirette karşılaşacakları ceza şekillerinden bir kesit verildikten sonra, iradelerini iyilik yönünde kullanan ve bu sebeple ebrar diye nitelenen müminler için hazırlanan ahiret nimetleri sıralanmaktadır. Burada iyilerin üzerinde durulan nitelikler şunlardır: sözünde durmak, uhrevi sorumluluk şuuru, muhtaçları doyurmak ve onlardan maddi ve manevi bir karşılık beklemeden yaptıklarını sırf Allah rızası için yapmaktır. Ayetler, İslam'da ahlaki emirlerin şartsız olduğunu göstermesi bakımından önemlidir. Bununla birlikte surede Allah'ın erdemli insanları ahiretin şerrinden koruyacağı, mutlu ve sevinçli bir akıbetle karşılaştıracağı belirtilmekte ve uhrevi nimetlerden örnekler verilmektedir. Bu bölümün son ayetinde işte bu nimetler sizin ödüllerinizdir ve artık yaptığınız işler karşılığını bulmuştur denilmektedir. dokuzuncu ayet ahlak felsefesindeki deyimiyle kategorik buyruğa, yirminci ayet ise erdemli insanın mutlaka ahirette hak ettiği mutluluğa erişeceğine işaret etmektedir. Hazreti Peygamber'e hitap eden yirmi üç ila yirmi dördüncü ayetler onun metanetini güçlendirmeyi, peygamber olarak dini duyarlılığını geliştirmeyi amaçlamaktadır. yirmi yedinci ayet, akıbetlerini düşünmeden kendilerini aşırı dünya tutkularına kaptıranları eleştirmekte. Sure, bütün bu açıklamaların bir uyarı olduğunu, isteyenin Allah'a giden yolu bulabileceğini, Allah'ın dilediğine rahmetiyle muamele edeceğini, zalimler için de şiddetli bir azap hazırladığını bildiren açıklamalarla sona ermektedir. Yüce Rabbimiz İnsan Suresinin bir ila ikinci ayet-i kerimelerinde mealen şöyle buyurmaktadır. Gerçek şu ki insanın yaratılış tarihinde onun henüz anılan bir şey olmadığı bir dönem gelip geçmiştir. Hakikatte biz insanı katışık bir nutfeden yarattık. İmtihan edelim diye onu işitir ve görür kıldık. İnsan kelimesi beşer, insan topluluğu anlamına gelen ins kökünden türetilmiş olup, akıl ve fikir sahibi, konuşarak anlaşan sosyal bir varlık türünü ifade eder. Kur'an'da altmış beş yerde insan, on sekiz yerde ins, bir yerde de insi, insanın her bir ferdi geçmekte. Bir ayette enasi, iki yüz otuz yerde nas şeklinde çoğul olarak yer almaktadır.
İlgili ayetlerin çokluğundan da anlaşıldığı üzere Kur'an'da insan çeşitli yönleriyle ele alınmış, onun nasıl yaratıldığı, mahiyeti ve yaratılış amacı anlatılmıştır. Kıyamet Suresinin son ayetlerinin devamı mahiyetindeki bu ayetlerde öldükten sonra dirilmeyi inkar eden insana onun varlık alanına çıkmazdan önceki hiçliği, aslı ve yaratılış aşamaları hatırlatılarak bundan ibret alması ve ders çıkarması istenmiştir. İlk ayetteki hin kelimesi sınırlı bir zaman, bir süre anlamına gelir. Dehir ise bir vakitte sınırlanmamış mutlak zaman demektir. Elmalılı ayetin bu kısmını şöyle açıklar. Hin, mutlak ve bütün zamanı değil, zamandan az veya çok bir müddeti, vakit gibi az veya çok bir cüz'ü ifade eder. Burada dehrin başlangıcı olan alemin yaratılışı ile insanın yaratılışı noktalarıyla sınırlıdır. Hin kelimesinin belirsiz olması ise haddi zatında sınırlı olmakla beraber insana nazaran miktarının meçhul olduğuna işarettir. Yani şu muhakkak ki insan cinsi alemin yaratılışından hayli müddet sonra yaratılmıştır. Alemin yaratılışı ile başlayan dehirden insan cinsinin, cinsinin yaratılmasına kadar sizin için meçhul ama yine de bu iki nokta ile sınırlı bir müddet cereyan etmiş insana doğru gelmiştir. Öyle ki o müddet zarfında insan anılır, bu nam ile tanınır bir şey olmamıştır. Diğer yönden her bir insan var olmazdan önce bir hiçtir. Sonra babasından bir sperm ve anasından bir yumurtadır. Daha sonra bu ikisinin birleşmesiyle ana rahminde bir embriyo haline gelmektedir. Nitekim ikinci ayette insanın katışık bir nutfeden yani ana rahminde döllenmiş yumurtadan yaratıldığı ifade buyurulmaktadır. Kendisine görme, işitme gibi organlar da lütfedilen bu varlık artık yükümlülüklere muhatap ve imtihana tabi tutulabilecek bir kıvama gelmiş olmaktadır. Rabbimiz kendimizi tanıyabilmeyi ve yaratılış gayemizi idrak edebilmeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun.